Bir yandan da Gazze'ye yönelik ağır bombardımana devam eden İsrail, diğer yandan Kudüs ve Batı Şeria'da ise baskılarını sürdürüyor. Sık sık baskın düzenlediği Şuafat mülteci kampını tecrit altında tutuyor. A Haber A T V muhabiri Özlem Aktay son durumu aktardı.
İsrail güçlerinin son dönemde evlere sık sık operasyon düzenlediği Doğu Kudüs'teki Şuafat kampındayız. Burası bin dokuz yüz kırk sekizden itibaren evleri elinden alınan, yerlerinden edilen Filistinlerin zamanında yerleştiği bir mülteci kampı ama bakın aynı zamanda bir açık hava hapishanesini andırıyor. Neden mi böyle söylüyoruz? İşte bu Şuafat mülteci kampının etrafı böyle dört beş metrelik bloklarla kapalı. İşte görüyorsunuz o duvarları, ileride teller var. Hemen arka tarafta İ D F'nin bir gözlem kulesi var. Yani bir açık hava hapishanesinde yaşıyorlar. Buraya girmek için İsrail güçlerinin oluşturduğu kontrol noktasından geçmek zorundasınız ki buraya girebilirsiniz. Şöyle döndüğümüzde zaten size o görüntüyü daha net göstermiş olacağız. Bakın burası mülteci kampının etrafı. İşte görüyorsunuz etrafı dört beş metrelik böyle duvarlarla çevrili. İ D F'nin gözlem kulesi var. Buraya giriş çıkış yapmak yine izne tabi. Kontrol noktasından geçiyorsunuz. Son günlerde yoğun şekilde operasyonlar burada evlere yapılıyor. Filistinli gençler gözaltına alınıyor. Yine Tel Aviv yönetimi daha önce de buraya dalga kıran operasyonu kapsamında birçok kez operasyon gerçekleştirdi. Sık sık baskın düzenledi ve o baskınlarda da yüzden fazla Filistinli hayatını kaybetmişti. İşte burada yaşam bu şekilde maalesef. Eğer burada yaşayanlara bir öneriyle geliyor İsrail yönetimi. İsrail kimlik kartınızı almak isterseniz hemen sol tarafımızda bulunan o giriş çıkış kapısından burada yaşayanlar dışarıya çıkıp gelebiliyor. Eğer Filistin kartıyla hayatlarını devam ettirmek isteyenler varsa işte burada hayat onlara bir zulme dönüyor. Çünkü bu kapıyı kullanamıyorlar, bu kapıdan geçemiyorlar. Sıkı bir güvenlik önlemi var bulunduğumuz bu noktada. Tabii yıllardır buraya yerleşmişlerdi. Şöyle gösterelim. Devam edelim. Bakın dört beş katlı binaları görüyorsunuz. dört beş katlı binalarda yaşam burada bir şekilde devam ediyor ama burada Doğu Kudüs'te, İsrail'in işgal ettiği Doğu Kudüs'te tansiyonun en yüksek olduğu yerlerden biri Şuafat mülteci kampı. Bölgedeki durum buradaki tansiyonu da yükseltmiş durumda. Bir abluka var. İsrail ablukasını her noktada hissedebiliyorsunuz. Bakın kendi evinizin etrafının işte bu duvarlarla çevrili olduğunu düşünün. Kendi toprağınızda açık hava hapishanesinde İsrail onları yaşama mecbur bırakmış durumda. Hemen şurası da ilerisi de gösterelim.
Şu ileriki noktada gece yarısı havanın burada kararması ile birlikte yoğun bir şekilde çatışmaların yaşandığı, İsrail güçlerinin buraya girdiği yerlerin başında geliyor bulunduğumuz bu nokta. Sabaha kadar İsrail güçleriyle burada Filistinli gençler arasında çatışma çıkıyor. Burada şu ana kadar onlarca Filistinli gencin de hayatını kaybettiğini size aktaralım. Burası işte o sıcak tansiyonun en yüksek olduğu görüntülerin yaşandığı Şuafat mülteci kampı. Doğu Kudüs'te yer alıyor. Mescid-i Aksa'ya yaklaşık bir altı yedi kilometre, en fazla on kilometre uzaklıkta yer alan bir bölge burası. Bakın hemen sağ tarafta o İ D F'nin gözlem kulesini göreceksiniz. Her taraf böyle çevresi, Şuafat mülteci kampının çevresi böyle demir bloklarla, cam, e, betonla çevrili. Üstte görüyorsunuz teller var. Ve hemen sol taraftaysa yine İ D F'nin gözlem kulesi var. İşte burada Filistinliler kendi topraklarında bu mülteci kampının etrafında bir açık hava cezaevinde açıkçası yaşama tutunmaya çalışıyor. Son günlerde İsrail güçlerinin buraya sık sık operasyonu vardı. Yani bölgede Doğu Kudüs'te tansiyonun en yüksek olduğu noktalardan biri de bizim canlı yayınımızı gerçekleştirdiğimiz Şuafat mülteci kampı. Biz de bu notlarla sözü yeniden size bırakalım.